Sürekli dişlenme döneminde hastalar süt dişlerinin uzun süredir düşmediği ya da süt dişi düştüğü halde yeni yeni diş gelmediği şikayetiyle başvururlar. Bu durumlarda ilk olarak değerlendirmesi gereken şey mevcut dişin oluşup oluşmadığıdır. Doğuştan diş eksikliği, yani o diş germenin bulunmaması en çok alt ikinci küçük azı dişinde ve üst yan keser dişlerde görülür ve bunu panoramik radyografilerle tespit edebiliriz. Ortodontik olarak bu durumlarda iki tedavi seçeneği mevcuttur. İlki var olan boşluğu korumak ve 18 yaşından sonra o diş eksikliğinin protez yardımıyla giderilmesidir. İkinci tedavi yaklaşımı ise ortodontik tedavi ile vidalardan ve diğer dişlerden destek alarak o boşlukların kapatılması ve yerine hastanın kendi dişlerinin konumlandırılmasıdır. Bu duruma hastanın mevcut olan boşluğu ve kapanış ilişkisine göre karar verilir. Eğer diş boşluğu kapatılacaksa ortodontik tedaviden sonra ufak restoratif işlemler gerekebilir.